Merhaba, ben Gizem. Hayatınızda en etkilendiğiniz olay nedir?
En etkilendiğim olay maddeyi anlamıştım, maddenin konumunu. Sabaha kadar uyuyamadım onu anladığımda. Yani maddenin olmadığını anladım.
Evet.
Beynimde oluştuğunu anladım maddenin. Yani bir de kimse de olaydan haberdar değil. Yani bir acayip durum oldu. Ya o kadar net ki yani hiç kendimi de kandırmıyorum.
Evet.
Yani net hatırlıyorum, sabaha kadar uyuyamadım. Yatıyorum olmuyor, kalkıyorum olmuyor. Yani alenen madde yok. Beynimizde var yani hayal olarak var. Ben katı olarak var zannediyordum maddeyi. Yani cisim dediğim tak tak vurursun öyle bir şey. Tak diye vuruyorum, beynimde his. Yani mesela hakikaten odun mesela vuruyorsun, tak diye vuruyorsun. Nerede? Beynin içinde hissin adı oluyor. Sertlik diye bir şey yok. Beynin aldığı algıya deniyor. Görme, gözde mesela yarın bir mercek alsınlar. İnsanlar satılıyor mercekler.
Evet.
Yani küre camı kesiyorlar. Mercek, yarın mercek. Alsınlar bir kağıda tutsunlar. Çok kalitesiz bir görüntü oluşur. Acayip dağınık. İnsan gözünündeki mercek kalitesizliği camın durumuna göre çok yüksek.
Evet.
Yani çünkü içinde damarlar var, şu var, bu var falan. Yani acayip kalitesizdir. Işığı geçirdiği yer zaten kanlı damarların geçtiği bir jöle kıvamında bir yapı. Oradan hiç geçmez zaten.
Evet.
Yani ışık geçecek gibi değil. Çok flu bu ışık geçer. Işığın gittiği, geldiği, hadi diyelim işte o görüntünün oluştuğu noktaya bakıyoruz. Oluştuğu noktada sinir yok. <laughs> Hiçbir şey yok yani. Onun arkasındaki duvarda sinir var. Yani görüntünün gitmesi için artık hiçbir sebep yok.
Evet.
Görüntü tamam dedik, hadi dedik en kaliteli mercekten kondu götürdün. Elektrik akımına çevirdin görüntüyü. Geldi beyne. Peki o elektrik akımını kim hangi gözle görecek?
Evet. Tabii.
Yani asıl oradaki yani oraya kadar zaten bir amalık var. Yani göz zaten oraya kadar görmüyor. Elektrik üretiyor. Şimdi oradaki elektriği üç boyutlu olarak görüntü olarak görecek bir göze ihtiyaç var.
Tabii.
Ve ben gördüm diyecek bir ruha ihtiyaç var. Yani ben görüyorum diyen. Bir bilinç ona fark edecek. Bilinçli olması lazım. Bu nasıl olacak? Bilim adamları buna cevap veriyor mu?
Evet.
Muhatap dahi olmuyorlar. Habire göz merceğine ilgileniyor. Yani göz merceğinin alakası olmadığını çocuk olsa anlar. Çok çok açık.